Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz? Tabii ki de videomuzun konu olan ne oynuyoruz? Yılan oyun oynuyoruz. Evet arkadaşlar, internetsiz bir oyun. Oyunun adı Snakio 2 deyin, direkt karşınıza çıkar. Veya istiyorsanız yılan oyunu diyebilirsiniz. Şarjım 31, yanlış anlamayın bu arada. Şarjınız kaç? Yorumlara yazın. Benim hakkımı aldı. Şunu öldürür müyüz? Arkadaşlar, daha yeni doğmuş birini buldum. Ben de daha yeni doğmuşum ama orada. Şunu öldürür müyüm ben? Arkadaşlar bas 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 bas. Oo, az önce ölüyordum. 156 puanım. Aga be. Dur, şunun kafasını bırakacak. Heh, olmadı. Oo, arkadaşlar ye ye ye, protein protein. Arkadaşlar, kendinizden şöyle geçerseniz bir şey olmuyor. Aa, bu ezik Marina'yı öl... Aa, ikinci sıradayım. İkinci sıradayım. Nasıl ikinci sıradayım? 500 puan aldım. Öldüm ya. Arkadaşlar, öldüm. Neyse, başlayalım. Arkadaşlar, bu arada hedefimiz kaç olsun? Kaç olsun? 10.000 olmak. 10.000 olmak. Evet, 10.000 olmak. Ya da 4000 olmak. Arkadaşlar, bu sefer yani saat 12.00'da tam tamına sabahlama videosu gelecek karşınızda. Sizlerle o kadar çok uğraşıyorum. Abim var, belki abim gelebilir. Ben bilmiyorum. Bir tane kill alalım mı? Modergen. Alamadık. Arkadaşlar durun ya. Başka oyun oynayalım mı? Başka oyun oynayalım. Ne oynayalım? Ne oynasak? Gelin arkadaşlar ya. Şuradan. Aa, Totorio 2. Totorio. Özlettim ben kendini.
Arkadaşlar, oyun ülke savaşları. Very hard değil. Very hard değil. Easy. Normal dedik. Start'a bastık. Ülkemiz nerede olsun? Şu maviler olsun. Tamam. Şu an kahverengi. Biz buyuz arkadaşlar, bakın. Şu an emoji bastım. Biz buyuz. Her yeri işgal edeceğim. Bu ülkeler büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek. Herkesi işgal edeceğim. Neredeyim? Neredeyim lan? Şuraya işgal. Heh, şuradayım. Arkadaşlar, şöyle ben buraya ne yapayım? Savaş dedim. 1900 kişi hemen şuradan dövdüm. Oğlum bak, bu bana saldıracakmış gibi geliyor lan, saldırın şuna. Oğlum, herkesi öldürüyoruz bu arada arkadaşlar. Aa, şurada 362 şuna saldıralım. Geri püskürtelim mi şunu ya? Geri püskürtteki yani. Şunu ay 500 kişiyi de yolladım. Arkadaşlar, 3000 kişiyi yolladım buraya. Çok emek, çok bas. Bastırın. Birinci sıradayız arkadaşlar, yaparız. Türk bayrağı koyalım mı? Türk bayrağı koyalım. Neden olmasın? Türkiye. Türkiye, şuraya saldırıyoruz. Arkadaşlar, şurasını Rusya sanan Rusya'yı işgal ediyoruz, yarı topraklarını. Suriye bize saldırmaya başladı. Biz de onu geri püskürtmeyiz tabii. Geri püskürttük onu. 2000 kişi oraya yolladık. Destek destek. Ve ona tekrar yolladık 2000 kişiyi. İşgal ettik arkadaşlar. Şu an müpüs. Bu arada en sevdiğiniz YouTuber'ı yazın. Ben olmadığımı biliyorum zaten arkadaşlar. Ben değilim. Keşke ben olsaydım ama. Arkadaşlar, şuranın 6000 kişiyle 14.000 kişiliğe saldırmayacaktım. Adam. Oğlum lan, adam bu kadar nasıl adam? Nasıl oluyor lan? Kaçıncı sıralara düştü? 13.000 kişi şuna saldır. Adamın 22.000 gücü var. Ben buna saldırdım. Bu şans bu şanstır. Ulan adam bizi geri püskürtüyor. Ben buna hemen savaş açmam lazım. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum lan, ölüyorum lan, ölüyorum.
Ölüyorum. Arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Korkma, sarıl bana. Çıkalım ya buna. Arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Diğer videoda ne gelsin ne gelsin yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizi çok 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 seviyorum. Görüşürüz.